Ülkemizde sıklığı ve şiddeti artan tüm afetlerde olduğu gibi
on bir Ağustos iki bin yirmi bir yılında Batı Karadeniz'de meydana gelen sel felaketinin üzerinden bir yıl geçti. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Batı Karadeniz'i etkisi altına alan sel felaketinin yıl dönümünde yayınladığı mesajında Kastamonu, Bartın ve Sinop'ta yaşamını yitirenlere rahmet dileyerek yakınlarına başsağlığı dileğinde bulundu.
bundan tam bir yıl önce Kastamonu, Sinop ve Bartın'da milletimizi derinden üzen, tarihte görülmemiş bir sel felaketi yaşadık. seksen iki canımızı toprağa verdik. Üzerinden tam bir yıl geçmiş olmasına rağmen yaşadığımız acı yüreklerimizde hala ilk günkü gibi taze. Sel felaketi nedeniyle vefat eden tüm kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına bir kez daha başsağlığı diliyorum.
Vatandaşların mağduriyet yaşamaması için olayın ilk anından itibaren hızlı bir şekilde çalışmaya başladıklarını vurgulayan kurum, afetten zarar gören vatandaşların yeni yuvalarına kavuştuğunu söyledi.
İlk andan itibaren milletimiz için seferber olduk. Kardeşlerimizin acılarını paylaştık. Afetzede vatandaşlarımızın en ufak bir mağduriyet dahi yaşamamaları için kira, eşya ve taşınma yardımlarımızı yaptık. Arama kurtarma, yardım, hasar tespit ve proje çalışmalarımızı olabilecek en hızlı sürede tamamladık. Bugün afetten zarar gören tüm illerimizde vatandaşlarımızı yeni yuvalarına kavuşturuyor, yavrularımızın zihninden o acı görüntüleri siliyoruz.
Afet bölgelerinde yapılan çalışmalara dair bilgi veren kurum, milletimizin yanında olmaya devam edeceğiz açıklamasında bulundu.
Şehirlerimizde yeni bir hayat başlıyor. Şu anda Kastamonu, Bozkurt, Sinop Ayancık ve Bartın'da sağlıklı ve güvenli bin yüz doksan altı konut ve yöresel mimariye uygun köy evlerimizin inşasında son aşamaya geldik. Yeni Bozkurt için inşa ettiğimiz meydanımızın hemen yanındaki yeni ticaret alanımızda ilk dükkanlar açıldı. Diğer dükkanlara dair çalışmalar hızlı bir şekilde sürmekte. Sanayi esnafımız da büyük zarar görmüştü. Onlar için de hasar gören tüm sanayi sitelerini yeniledik. Kastamonu Abana ve Bozkurt sanayi sitelerini tamamladık. Kardeşlerimizi yeni dükkanlarına kavuşturuyoruz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlıklarımızla birlikte milletimizin her daim yanında olmaya devam edeceğiz.